Yiyecek yoksa ne kadar dayanırsınız? Bu hayvanlar rekor kırıyor. Yemek yok, market kapalı. Peki doğa ne yapıyor? Bazı hayvanlar var ki, aylarca, hatta yıllarca aç kalabiliyor. Başlıyoruz. 1. Yılanlar. Soğukkanlıdır, acele etmez. Küçükler 1 ile 2 ay arası, büyük pitonlar 1 yıla kadar aç kalır. Hareket yok, panik yok. 2. Timsahlar. Suda bekler, güneşlenir. Nasılsa biri geçer modu. Büyükleri 1 yıla yakın idare eder. 3. Ayılar. Market yoksa uyku var. Kış uykusunda 3 ile 7 ay arası yağ depolarıyla yaşarlar. Üstelik tuvalete bile çıkmazlar. 4. Tardigradlar yani su ayıları. Burada işler ciddileşiyor. Yiyecek yoksa 10 ile 30 yıl arası beklerler. Metabolizma neredeyse sıfır. Resmen yaşamı pausa alıyorlar. Ama bitmedi. 5. Akrepler. Yavaş, sabırlı, ölümcül. Bazı türler 6 ile 12 ay arası aç kalabilir. Minimal hareket, maksimum sabır. 6. Kaplumbağalar. Özellikle kara kaplumbağaları. Serin ortamda aylarca yemek yemeden yaşar. Hayat yavaş, stres yok. 7. Kurbağalar. Kuraklık gelince toprağa gömülür. Metabolizma düşer. Aylarca görünmez mod. 8. Balıkların bazı türleri. Soğuk suda yaşayanlar, enerjiyi kısmayı bilir. Yiyecek yoksa aylarca idare eder. Özetle, insan bir gün aç kalınca sinirli, bu hayvanlar yıllarca sakin. Doğa diyor ki, hayatta kalmak, panik değil, uyum işidir. Abone ol, beğen, paylaş.